Balım. Balımla gezmelerdeyiz değil mi anne? Değil mi anne? Nereye geldik? Ha? Nereye geldik bak. Ha? Böyle çantasına koyuyorum, yavrumu gezdiriyorum. Değil mi? Ha? Değil mi? Yavrumla gezmelere geldik değil mi anne? Ha? Bak. Güzel bir yermiş burada. Değil mi anne? Hı? Yavrumu gezmelere getirdim. Değil mi? Balım. Yes. Yavrumu gezmelere getirdim. Ha? Ha? Bak. Su akıyor burada değil mi anne? Bura nereye gidiyor ki? Ha? Değil mi? Yavrumu gezmelere getirdim. Annesinin balı. Ha? Yes. Değil mi annem? Yes. Ha? Vay. Ha? Gezmelere geldik benim balım. Değil mi? Yes. Hani kuşlar? Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. He. He. Yes, yürüdük, yürüdük. Değil mi anne? Yürüdük, yürüdük. Heh. Heh. Ah.